Cihan hapishanede saldırıya uğruyor ve ağır yaralanıyor. Aynı anda Hançer doğum sancılarıyla ölüm kalım mücadelesi veriyor. Metin, Cihan'ın yokluğunu fırsat bilip Sinem'le yeniden evlenme hazırlıklarına başlıyor. Hançer, Metin'in kötülüklerini bilmesine rağmen Cihan'ın isteğiyle sessiz kalıyor. Esma, Cihan'ın Hançer'in eşi olduğunu öğrenince şikayetinden vazgeçiyor ve Cihan özgürlüğüne kavuşuyor. Metin yeni bir planla Cihan'ı öldürmeye kalkışıyor ama dizide sevgi ve sadakat yine kazanıyor. Sizce Cihan ve Hançer bu zorlukları aşabilecek mi? Destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.